Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Gazze'de korkunç şeyler oluyor. Gazze korkunç. Gazze anlatılmaktan çıktı. Yani bakın, insanlık tarihinin en korkunç soykırımlarından biri yaşanıyor. Hiç bu yaşanmak üzere falan değil. Kim size yaşanmak üzere falan diyorsa onun İsrail'e bir tarafı bağlanmıştır. Yaşanıyor kardeşim. Çok açık ve net. Birleşmiş Milletler'den ismi lazım değil. Yani unuttum daha doğrusu ismini. Bir kadın çalışan çıktı dün. Dedi ki biz istifa ediyoruz Birleşmiş Milletler'den. Niye? Çünkü dedi bütün raporlardaki bu soykırımı yumuşatmamız isteniyor. Yani İsrail'in Gazze'de yaptığı bütün o hikayelerin yumuşatılması isteniyor. Biz böyle bir görevle burada değiliz. Birleşmiş Milletler dedi. Birleşmiş Milletler İsrail'in savaş suçlarını örtbas etme ajandası olmuştur dedi. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Gazze hükümeti medya ofisi dün yaptığı açıklamada Gazze şeridinde 40 bini bir yaş altı bebek olmak üzere 100 binden fazla çocuğun bebek maması ve besin takviyelerinin eksikliği nedeniyle yakın ölümle karşı karşıya kaldığını duyurdu. Bakın arkadaşlar, bu şaka değil. Bu şaka değil. 100 bin çocuk 3 gün içinde ölebilir. Bugün birinci günü geçti. 2 günümüz kalmış olabilir. Açıklamada İsrail'in Gazze'nin en genç nüfusunu devam eden abluka ve tüm sınır kapılarını kapatarak kasıtlı olarak aç bıraktığı belirtilerek durumun yavaş çekimde gerçekleşen bir katliam olduğu da vurgulandı. Ofisten yapılan açıklamada annelerin formül mama olmadığı için bebeklerini günlerce suyla beslemek zorunda kaldığı, hastanelerde ve sağlık merkezlerinde ise akut ve yaşamı tehdit eden yetersiz beslenme vakalarından her geçen gün artış yaşandığı belirtiliyor. Zaten şu ana kadar resmi olarak tespit edilmiş, gayri resmisi sonra çıkacaktır. Bugün itibariyle 126 kişinin açlıktan, direkt olarak açlıktan ölmüş olduğu kayıtlara geçmiş durumda. Açlık bazı bölgelerde çevre sorunlarından doğar veya tarihte gördüğümüz gibi Homodor gibi Ukrayna'da 3 milyon insanı Stalin açlıkla öldürmüştür. İnsan yapımı en korkunç açlıklardan biridir. İşte bu da bu. Bu da bu.
Gazze'deki sağlık yetkilileri tıbbi sistemin neredeyse tamamen çökmesi ve temel gıda maddelerinde ciddi bir kıtlığın yaşanması nedeniyle açlık ve yetersiz beslenme nedeniyle şu ana kadar 83'ü çocuk olmak üzere 122 kişinin öldüğünü duyurdular. Krizi insanlık ve küresel vicdan adına yapılmış şok edici bir uyarı olarak nitelemiş medya ofisi, bebek maması ve besin takviyelerinin derhal ülkeye girmesini, tüm geçişlerin koşulsuz olarak yeniden açılmasını, İsrail'in suçlu kuşatmasının kaldırılmasını ve çocuklara yönelik kasıtlı imha kampanyasının durdurulması için acil uluslararası müdahalede bulunulmasını talep etmiş. Ofis, İsrail hükümetini ve uluslararası müttefiklerini insanlığa karşı yaklaşan bir suçtan tamamen sorumlu tutarak küresel sessizliğin devam etmesinin Gazze'deki çocukların soykırımına açık bir şekilde ortak olmak anlamına geldiği de ifade ediliyor. Bakın arkadaşlar, 3 gün içinde orada 100 bin çocuk açlıktan ölürse bu dünyada devletlerin başında, hele hele Avrupa, Amerika, İslam coğrafyası, Arap devletlerinin başında ne kadar adam varsa bizimki dahil insanlığa hesap vermek zorundadır. Eğer biz insanlık olarak bu kadar devlet, bu kadar ordu, bu kadar bürokrat, bu kadar devlet başkanı Gazze'de 100 bin çocuğu kurtaramazsak, 100 bin çocuğun ölümü gözümüzün önünde yaşanırsa kimse kimsenin yüzüne bakamaz. Şaka mı bu? Yani koskoca bir NATO var diyoruz değil mi? Kardeşim sen yüklersin bütün gıda yardımını bizim Sancaktar, Bayraktar gibi çıkarma gemilerine. İngiltere, Fransa, Amerika, Türkiye dalarsın Gazze'ye, açılın bakalım dersin. Koyarsın bütün kamyonları orada, Gazze'ye yardım getirirsin. Bu nasıl bir kepazeliktir ya? Herkes birbirine atıyor topu. Hele hele bir Mısır'da bir diktatör var. Allah kahretsin ya. Böyle bir şey olabilir mi? Adam 2 yıla yakın bir zamandır orada soykırım yapılıyor. Sınırı tutmaktan başka bir şey yaptığı yok. O koca orduyu niye besliyorsun ya? Sınırında oluyor. Ürdün'ün öyle. Her şey gözümüzün önünde oluyor. Bugün o kadar korktu ki İsrail, İsrail kendisi korktu. Bakmayın, kimse ikna etmedi. Anladı. Altından kalkamayacağı bir yere geldi. O yüzden bir anda yardım konvoylarını açtı. Su, elektriklerini kesmiş suların ya. Su kaynaklarının, vanalarının, şunun, kuyuların, muyuların elektriklerini kesmiş ya. Onları açtı. Bir anda oldu ama bu. Sabahtan beri işte habire bir şeyler yetiştirmeye çalışıyorlar. Ama orada insanlar ölüyor. 3 aydır ölüyor. 3 aydır aç. Böyle bir şey var mı ya? Bunlar devlet adamı diye geçiniyorlar ya. Halkların, işte bu Yunanlılar iyi yaptılar. 1600 İsrailli <laughs> turisti sokmadı adaya. Gidin dedi, nerede eğlenirsiniz eğlenin, bana gelmeyin dedi. Halkların artık ayağa kalkması lazım ya. Bu ne? Herkes kınıyorum. E kına ya. Ne olacak? Kına, kınama bedava. Bak 100 bin adam çocuk ölecek. İnsanları ayır. Burada 100 bin, 40 bin tanesi bir yaşın altında. Ve biz birileri de buralarda devlet adamı diye geçiniyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı ne işe yarar ya? Ne işe yarar Amerikan Birleşik Devletleri Başkanı? Amerika'nın zırt dediği yerde İsrail korkudan pırt der ya. Aç telefonu, bırak şunları de, bitsin. Böyle şey, böyle kepazelik. Bakın, meslek hayatımda 50. yılıma geldim. Bir böyle bir kepazelik 1993-96 arasında Bosna Hersek'te yaşanmış ama bu kadar değil tabii, böyle değil. Ama çok büyük bir kepazelik yaşanmıştı. Türkiye Cumhuriyeti o kepazeliği NATO'yu devreye sokarak halletmişti. Çağırın, acil toplantıya çağırın Sayın Fidan NATO'yu. NATO'yu çağırın ya acil toplantıya. Macron falan filan hep beraber bitirin işi yani. Bu iş o kadar uzayacak bir iş değil ki. Hala efendim rehineyi kurtaracağız mı? O rehineden de hayır gelmez. Yazık, adamlar gitti arada. Nasıl bir faşizm bu ya? Nasıl bir faşizm bu ya? İnanılır gibi değil.